Allah'ın rahmetidir bu. Rahmetidir ki Allah beyanı anlatırken Rahman olarak kendisini bize takdim ediyor. Er-Rahman allemel Kur'an, halakal insan, allemehul beyan. Sadakallahul azim. O öyle Rahman ki, rahmeti öyle sonsuz ki, kainatta zerrattan seyyarata kadar her şey, esirin içinde yüzen kainat gibi onun rahmeti içinde yüzüp durmaktadır. O Rahman ki allemel Kur'an, size Kur'an'ı talim etti. Kur'an hakikatlarını talim etti. Şerha şerha kainatı şerh etti önünüze serdi. Sizi şerh etti önünüze serdi. Kainatla sizin aranızdaki münasebeti Kur'an'la dile getirdi. Rızasını size anlattı, cennete giden yolu gösterdi Kur'an'da. Halakal insan, sonra insanı yarattı. Yarattı, yaratılışını ilme ve beyana muvafık olarak yarattı. Halakal insan allemehul beyan. İnsanı yarattı, sonra ona beyanı öğretti Allah Celle Celaluhu. Maksatların ifade kabiliyetini verdi. Melul, mahzun yüzüne bakan, maksadını sana anlatamayan, konuşamayan hayvanların perişan hallerine baktığın zaman nasıl acınacak bir halde olduklarını içinde burkuntu duya duya hissedersin. Evindeki kedin kıvrım kıvrım kıvranır. Karnım ağrıyor diyemez. Başımda ağrı var diye dile getiremez. Ayağıma şu oldu, bacağıma şu oldu diyemez. Ama sen, senin en küçüğün, 3 yaşındaki çocuğun dahi elini karnına koy, karnım, karnım diye feryat eder. Anlarsın ki karnı ağrıyor, şerbet içirirsin, doktora götürürsün. Beyanın nasıl bir rahmet olduğunu düşünün. Ve sonra beyanı anlatan ayetin başında Er-Rahman sözüne dikkat edin. Allah zati isimlerinden Rahman'la kendisini ayetin başında sana tanıtıyor. Allah'ın seni beyana muvaffak kılması, seni bülbül yapması, andelibi kainat halinde seni kainata getirmesi sana öylesine büyük bir nimetidir ki, hilkat kadar büyüktür, irade kadar büyüktür, ilim kadar büyüktür. Bunların hepsi birbirinden büyük nimetlerdir. Allah bu nimetleri takdire bizi muvaffak kılsın.